Şey yap abla, kanca. Çevir çevir.
İyi mi böyle?
Öp anneni filan elini öp. Abini elini öp.
Hadi çıkalım mı?
Abla öp elini öp. Ellerini annenin filan.
Hadi ağlamayın hadi.
Tamam. Alnında ruj izi kaldı. Onu da silin. Silsin onu.
Abla acele etmeyin. Etme acele.
Acele etmeyin.
Dur.
Beklesin.
Anne geç.
Acele etmeyin.
Abi. Hadi kalkın.
Ayakkabılarını giy lütfen.
Geç geldin. Geç geldin. Geç geldin.
Asın geç.
Alacağız başka bir şey yapmayın. Konuştum.
Ay geliyorum.
İsa abi.
Gel elini öpsün.
Amca onları sen aşağı doğru gönderdin.
Ayakkabılarını giy. Git dışarıya ayakkabılarını giy hadi.
Nefes su.
Hadi tokalaşın bari hadi.